Hepinize merhaba arkadaşlar. Azemerengvn_07 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Waikiki'den aldığım e, Hot Wheels'leri açacağız. Arkadaşlar ben bir video çekmiştim. O videoda da bir yanlışlık olmuş. O yüzden bunu tekrardan çekiyorum. E, şimdi başlayalım. İlk olarak Honda Civic Type R. Böyle. Ben bunu açmıştım diğer videoda. Vallahi yapacak bir şey yok da. Orada bir değişiklik olmuş yanlışlıkla böyle. Videonun kendi şeyleri işte, neyse. Şimdi biz onu unutalım. Şimdi Honda Civic Type R'ın böyle. Ben bunu açtım. Dur. Heh. Şimdi bunu açıp inceleyelim. Şöyle bakın, çıkarttım. Arkadaşlar bu Honda Civic Type R. Üstüne üç yazıyor. Ama bakın bunun burasını güzel yapmışlar. Ama arkasını yapmamışlar. Burasını sevmedim. Hot Wheels bakın bunu yapın. Burası güzel değil. <clears throat> Arkadaşlar bu benim YouTube'da ilk ikinci videom. Birinci videom zaten YouTube'da görmüşsünüzdür. Lastik boyama videosu. Onda o da elli dört görüntüleme aldı. Yani arkadaşlar ben sizden fazla bir şey istemiyorum. Şu anda daha yeni başladığım için. Ee, böyle bu da B M W iki bin iki model bir araba. Bu da böyle. Bu Hot Wheels gene burayı yapmamış ama arkadaşlar şuraya güzel bir B M W logosu yapmışlar. Bu çok güzel olmuş arkadaşlar. Burada Hot Wheels'in bunun üstünde geçen emeklerinden dolayı teşekkür ederim. Ben geliyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olmanızı rica ederim. Ya olmazsanız da canınız sağ olsun. Böyle arabalar açacağım. yüz beğeni gelirse bu arabalardan bir tane daha açacağım. Ondan sonra bir hedef daha koyup bir araba daha açacağım arkadaşlar. Siz beğendikçe ben böyle arabalar açmaya devam edeceğim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like etmeyi unutmayın ha.